Evde işitme testini genelde kayınvalide yapar zaten size, beraber yaşıyorsanız.
3 dakikalık işitme testi. Audio testine hazır mısınız? Acaba kulaklarınız kaç yaşında?
İşitme kayıplarını 3'e ayırabiliriz. Dış kulak yoluna bağlı işitme kayıpları, orta kulak kulağı ve kulak zarına bağlı işitme kayıpları ve iç kulaktaki yani o receiver'a bağlı işitme kayıpları ayırabiliriz. Google Tıp Fakültesi'nde herkes başarıyla mezun olmuş. Duymamazlıktan gelmek olabilir mesela.
<laughs>
Herkese merhaba. KBB TV'ye hoş geldiniz. Bugün gene sizlere gerçeği, sadece gerçeği ve gerçeğin tamamını anlatacağız.
Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun. Bugün süper bir konuyla başlıyoruz.
Konumuz ne?
Ani ve yaşa bağlı olan işitme kaybı.
Oo, güzel konu.
İnternette şöyle şeyler araştırdım ben. İşitme kaybı işte nasıl test edilebilir? Gördüm ki 3 dakikalık işitme testi. Audio testine hazır mısınız? Acaba kulaklarınız kaç yaşında gibi bunlara denk geldim. Peki gerçekten evde işitme testi yapılır mı? Yapılırsa nasıl yapılır?
Evde işitme testini genelde kayınvalide yapar zaten size. Beraber yaşıyorsanız. Orada çok kesin bir sonucu alabilirsiniz. Yani evde işitme testi yani çok bilimsel olarak anlamlı olabilecek bir şey değil. Sadece ve sadece fısıltı testi falan yapılabilir. Hatta bununla ilgili benim aklıma hemen bir Temel fıkrası geliyor. Temel doktora gitmiş. Demiş ki ya doktor bey demiş, yani Fadime demiş sağır oldu, ne yapabilirim? İşte evde demiş ben bunu nasıl test edebilirim? Buraya da getiremiyorum. Nasıl ölçebilirim demiş. Doktor demiş ki ona çok basit demiş. Fadime'nin arkası dönükken arkasına geç. Örneğin 4 adımdan 5 adımdan ona seslen demiş. Duymuyorsa biraz daha yaklaş seslen demiş. Duymuyorsa biraz daha yaklaş seslen demiş. Böylece Fadime'nin kaç adımdan senin duyduğunu aşağı yukarı anlarsın. Böylece Fadime'nin işitme kaybını tespit edersin demiş. Temel eve gitmiş. Fadime o sırada mutfakta işte bir şeyler yapıyor falan, arkası dönük. İşte 4-5 metreden falan seslenmiş. Fadime, Fadime demiş. Fadime'de ses yok. Bir adım atmış. Tekrar demiş Fadime, Fadime. Fadime'de gene ses yok. Tekrar gelmiş. Fadime, Fadime ne yemek yaptın akşam demiş. Bir adım atmış. Tekrar Fadime, Fadime ne yemek yaptın akşam demiş. Fadime'den ses yok. Bir adım daha yaklaşmış. Fadime, Fadime ne yemek yaptın akşam demiş. O sırada Fadime hışımla geri dönmüş. Ya Temel demiş, hamsili pilav yaptım devrim ya sana demiş.
<laughs>
Aslında Fadime Temel'e güzel bir işitme testi, fısıltı testi yapmış olmuş.
Benim de aklıma şöyle bir İspanyol atasözü var, duymuştum, bu geldi. Erkeklerin kulakları az duyar, kadınların da gözleri az görürse bu evlilik yıllar boyunca sürebilirmiş.
Evet, evliliğin 5 şartı vardır efendim. 2 şahit, 3 maymun.
<laughs> Peki hocam, şimdi işitme kaybı nedir?
Şimdi işitme kaybı bizim kulağımızın içerisinde, iç kulağımızda bizim salyangoz dediğimiz, yani halk arasında salyangoz olarak bilinen bir receiver'ımız vardır. Yani bir ses dönüştürücü bir aletimiz vardır. İşitme kaybı genelde bu aletin bozulması, bu aletin bozulma uğraması ortaya çıkar. Normalde bilimsel olarak 5 ya da 6 çeşit işitme kaybı vardır. İşte kitap açarsınız, kulak boğaz kitapları bunlar, ama bunlar önemli değil. Genelde pratik hayattaki işitme kayıplarından bahsetmek istiyorum ben. Bir dış kulak yoluna bağlı işitme kaybı hissedebilirsiniz. Bir orta kulağımız vardır. Yani kulak zarımız ve kulak kemikçiklerimiz, çekiç, örs, özengi gibi. Bu bölgede bir işitme kaybımız olabilir. Bir de bizim o receiver'ımız, yani salyangozumuz vardır. Bir de salyangozumuza bağlı işitme kaybımız olabilir. Dolayısıyla biz basit olarak halk arasında işitme kayıplarını 3'e ayırabiliriz. Dış kulak yoluna bağlı işitme kayıpları, orta kulağı ve kulak zarına bağlı işitme kayıpları ve iç kulaktaki, yani o receiver'a bağlı işitme kayıpları ayırabiliriz. Biz çünkü pratik hayatta çok görüyoruz ki en sık gördüğümüz işitme kayıpları dış kulak yolunda. Yani buşon oluyor, oraya tıkıyor, duyamıyoruz. Veya orta kulakta bir enfeksiyon oluyor, kulak zarında bir problem oluyor, duyamıyoruz. Bu şekilde basit bir şekilde işitme kayıplarını sınıflayabiliriz, tanımlayabiliriz.
Peki işitme kaybına neden olanları da bir sıralayalım mı?
Üçe ayırabiliriz işitme kaybı sebeplerini. Yani salyangozumuzda mı hastalık var, orta kulağımızda mı hastalık var, dış kulak yolumuzda hastalık var. Buna göre işitme kayıplarını çok rahat sebeplerinin nerede olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz.
Hocam işitme kaybının belirtileri nelerdir?
Efendim?
Ben sorumun cevabını aldım. <laughs>
Tabii ki duymama, yani duymayız, az duyarız. Yani işittiğini duymayız veya kapı sesini duymayız, telefonu duymayız.
Tedavi edilebilir bir şey midir hocam işitme kaybı?
Nerede olduğuna bağlı. İşte biraz önceki sınıflamaya bağlı dış kulak yolundaysa hemen 5 dakikada hemen doldur boşalt, onu tedavi ederiz çok rahat. Orta kulak bölgesindeyse, kulak zarındaysa ona göre tedavi edilebilir veya iç kulaktaysa sebep anlaşılır, neden olduğu anlaşılır. Buna bağlı da tedavi yöntemlerimiz, tedavi biçimlerimiz vardır. Yani tabii ki iç kulağı biraz ayrı tutuyorum, salyangozu, ona bahsederim ama orta kulaktaki ve dış kulak yolundaki işitme kayıplarını çok rahat %100'e yakın tedavi edebiliriz.
Peki hocam yaşlılığa bağlı olarak gelişen işitme kayıpları var. Bunlara ne isim veriliyor?
Evet, buna presbiakuzi denir. Yani yaşlılığa bağlı bizim iç kulaktaki o receiver'ımızda bir takım bozulumlar oluşmaya başlar. Ve biz bu yaşlarda bu presbiakuzi dediğimiz özellikle iç kulak tipi işitme kaybını biz görmeye başlarız. Aslında burada bu temel bir fizyoloji vardır burada. Ses enerjisi havada dalga enerjisiyle gelir. Havadaki molekülleri titreştirerekten bizim iç kulağımıza gelir.
Öncelikle orta kulağa gelir, öncelikle kulak zarına gelir. Kulak zarından kulak kemikçiklerini titreştirir, mekanik enerjiye çevrilir. O mekanik enerji iç kulaktaki kulak sıvılarını hareket ettirerek o mekanik enerji o iç kulaktaki tüylü hücreleri hareket ettirerekten onu bir biyoelektriksel enerjiye çevirmeye başlar. Yani önce bir hareket vardır, his vardır, sensöridir yani sensöryel bir his vardır, hareket eder, his vardır. Arkasından da nöral bağla o işitme siniri vasıtasıyla bizim işitme merkezimize ses algısı olarak gider. İşte yaşlılarda bu sensörü yani hareket o tüylü hücrelerin dalgalanma hareketiyle nöral yani sesin sağlıklı bir şekilde iç kulağa iletilmesinde bir bozulum oluşmaya başlar. Bozulma oluşmaya başlar. Böylece bizim bu yaşlı hastalarımız genelde aslında iç kulakları fizyolojik olarak sağlamdır, çalışıyordur. Sesi bir şekilde bozulmuş bir şekilde de belki merkeze iletiyordur ama genel sinirsel bir bozulumdan dolayı o kişi sesi, duyduğu sesi algılayamaz. Yani konuşmayı bazen ayırt edemeyebilir. Hani o dediğim gibi ne dedin, efendim, he şeklinde bizim yaşlarımızın tekrar ettiği bir takım cümleler vardır. Yani konuşmayı algılamayabilir. Aslında sistem çalışıyordur. Sensörü, hissiyatı alıyordur. Nöral bizim işitme merkezimize olaya gönderiyordur ama o algıda bozukluk vardır. Genel olarak sensörü nöral işitme kaybı yani presbiakuzi deriz genelde.
Duyma kaybına iyi gelebilecek böyle evde kendi uygulayabileceğimiz yöntemler var mı?
Duymamazlıktan gelmek olabilir mesela.
<laughs> Ama böyle hani babaanne ilaçları falan gibi bir şeyler yok. Yok işte oraya elma sirkesi dök. Ondan sonra işte biraz şundan iç, sirkeyi iç de kulağına iyi gelsin gibi şeyler.
Onlar genelde çok yani mantıklı, halk arasında bir takım benimsenen şeyler ama bilimsel çok fazla karşılıkları yok. Her şey fizik, her şey Newton efendim. Yani ses bir enerjidir aslında. Sesin bir gücü vardır. Bu güç fazla olursa eğer iç kulağımıza enerjinin çok fazla yoğun bir şekilde geçmesiyle bu enerjinin fazlalığı bizim o receiver'ımızda, salyangozumuzda zararlı etkiler yapabilir. Dolayısıyla sesimizi korumak istiyorsak yüksek sese maruz kalmayacağız.
Geçici işitme kaybından bahsedelim biraz hocam. Böyle durumlar da olabiliyor değil mi?
Tabii ki bazen dış kulak yolunda basit bir kir, işte basit bir orta kulak enfeksiyonu veya yolculuk yapmışsınızdır. Bizim kulağımızın genize açılan tüpleri vardır. Onların tıkanmasına bağlı geçici işitme kaybı falan duyabiliriz. Belli basit bir tedaviyle veya birkaç gün içerisinde geçer. O veya bir temizleriz kulağı geçer veya orta kulağa bir ilaç veririz, bir antibiyotik veririz. Bunlar geçer.
Sinirsel işitme kaybından bahsedelim hocam. Bu biraz sıkıntılı bir durum herhalde değil mi?
Evet, sinirsel işitme kaybı işte biraz önce dediğim gibi sensörün nöral işitme kaybı. Yani bizim iç kulağımızdaki, o salyangozumuzdaki, o bizim sesi algılayan, mekanik enerjiyi biyoelektriksel enerjiye çeviren o tüylü hücrelerimizdeki bozulumla oluşan bir işitme kaybıdır. Biz buna İç kulak tipi işitme kaybı, işte halk arasında sinirsel işitme kaybı veyahut da daha çok sensörü nöral işitme kaybı olarak adlandırılır bu. Aslında sinir dediğimiz zaman hemen aklımıza bizim o kokleadan sonra, yani bizim salyangozumuzdan sonra işitme sinirimiz gelir. Genelde işitme sinirine bağlı işitme kayıpları çok nadir görülür. Bazı tümörlerde falan görülür. Bunlar çok nadirdir. Genelde buna sinirsel işitme kaybı deyince bizim iç kulak receiver'ımızdaki o tüylü hücrelerin bozunuma uğramasıyla beraber o iletiyi, o enerjiyi yeterince alıp beyne iletememelerinden kaynaklanan bir durumla ortaya çıkar. İç kulak tipi işitme kaybı denir halk arasında veya sensörü nöral işitme kaybıdır. Burada tekrar etmek istiyorum. Çünkü bize işitme azlığıyla falan yaşlı hastalarımız falan çok geliyorlar. Biz bunlara genelde işitme testi yaptıktan sonra işitme cihazı falan öneriyoruz bunlara. Ama burada en önemli söylemek istediğim şey şu. Diyoruz ki sizin belki sisteminiz çalışıyor. Yani sizin sensörü nöral sisteminiz çalışıyor ama bir total olarak bir sinirsel bir bozulumdan dolayı belki sizin konuşmayı ayırt etme skorunuz düşmüştür. Ya duyuyorsunuzdur aslında ama anlamıyorsunuzdur. O yüzden biz işitme testleri yaparken her zaman için, özellikle yaşlı hastalarda her zaman için beraberinde konuşmayı ayırt etme testinin de yapılmasını öneriyoruz. Adam belki duyuyor ama konuşmayı ayırt edemiyor. Siz ona eğer bir işitme cihazı verirseniz, bir amplifikatör verirseniz o çok fazla işe yaramayacaktır. İstediği kadar amplifiye etsin. Ayırt edemiyor ki konuşmayı. Dolayısıyla burada iç kulak tipi işitme kayıplarının, yani nöral işitme kayıplarının, yani sensörü dalgalanıyor işte bizim tüylü hücrelerimiz. Nöral yapı onu iletiyor. Buradaki ayrımı çok iyi irdelemeleri gerekiyor. Buna göre tedavi modalitelerini belirlemeye gerekiyor. O yüzden işitme gerçekten çok fazla bilinen bir konu değil, çok da hassas bir konu. Çok böyle yanlış yollara insanların gittiği durumları da çok fazla görüyoruz. Özellikle yaşlı hastalarda işte gereksiz yere işitme cihazı satın almaları falan görüyoruz. İşine yaramayacak ama alıyor, ne yapsın bilmiyor veya iyi anlatılmıyor ona. O yüzden sinirsel işitme kaybı dediğimiz zaman, nöral işitme kaybı dediğimizde burayı çok önemsiyorum.
İyi ayırt etmek gerekiyor tabii bunları hocam. Bir de ani işitme kaybı var.
Ani işitme kaybı olarak bir hastam geldiği zaman ben her zaman şunu tarif ediyorum. Ani işitme kaybı ne demek? Ne vardı? Bizim sesin bir özelliği vardı değil mi? Bir tanesi sesin bir desibeli vardı, yani şiddeti vardı. Yani genliği vardı, gücü vardı yani. Ölçülebilir kantitatif bir şey bu. Bir de sesin frekansı vardı. Yani saniyedeki genelde titreşim sayısı bu. Hem frekans hem de desibel olarak siz eğer işitme kaybı olan kulağınızda birbirini takip eden 3 frekansta örneğin 500 Hz, 1000 Hz ve 2000 Hz'de. Halk arasında genelde bu %50 olan adlandırılır. Yani ben de böyle adlandırayım. %50'den fazla kayıp varsa eğer, yani sizin 500 Hz'de %50 kaybınız var. 1000 Hz'de %50 kaybınız var. 2000 Hz'de %50 kaybınız var dediğimiz anda işte bu ani işitme kaybı olarak bunu sınıflarız. Bunu gördüğümüz zaman hemen daima ivedilikle çabucak tedavi etmemiz gerekiyor. Ani işitme kaybının bir özelliği var.
Çok hızlı tedavi edilmesi gerekiyor. 24 saat içerisinde tedavi başlamak lazım. 48 saat bile bazen geç oluyor.
Oo, çok riskli o zaman.
Tabii ki onun bir tedavi protokolü var. Hemen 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 onu uygulamak lazım. Böylece biz kulağımız belirli bir oranda sağır olmasından kurtarırız.
Ama geç kalınırsa bu kalıcı işitme kaybına dönebiliyor.
Kesinlikle eğer hasta 72 saatten geç gelmeye başladıysa, yani 3 günden sonra gelmeye başlıyorsa veya bir haftada gelmeye başlıyorsa ani işitme kaybının tedavisi inanın çok zorlaşıyor. Çünkü biz ani işitme kaybı gördüğümüz zaman hastayı hemen hemen bir tedaviye alıyoruz. Buna biz Uludağ protokolü diyoruz genelde. Hastaya hemen yüksek dozda kortizon başlıyoruz. Kortizondan burada hastalarımız çok korkuyorlar. Kortizon deyince böyle hani neredeyse otobüs şoförü muhabbet ediliyor, frene falan basıyor, bir dakika falan dediği bir durum yani o kortizonla ilgili. Çünkü bizim halkımız bu konuda çok bilgili. Yani Google Tıp Fakültesi'nde herkes başarıyla mezun olmuş. O yüzden kortizon deyince böyle bir korkuyorlar ama kortizon aslında bizim böbrek üstü bezlerimizden üretilen bir hormondur. Aslında bir stres hormonu. Dolayısıyla biz dışarıdan kortizonu verdiğimiz zaman o böbrek üstü bezimizde üreten bölgeyi biraz baskılarız. Eğer biz bunu usulüne uygun, kurala uygun verirsek kortizonu hiçbir şey olmaz. O yüzden ani işitme kaybında da en önemli silahlarımızdan bir tanesi kortizon. Buna bir an önce başlamak lazım. İkincisi de hemen hastayı yüksek basınçlı oksijen tedavisine göndermek.
Tedavisi kaç gün sürüyor hocam bunun?
Bir haftaya yakın bir tedavi diyoruz. Bazı hastaları yatırıyoruz hastaneye. Bazı hastalarımız da işte işitme kaybı durumuna göre veya işte sosyal yaşantısına göre, işine gücüne göre ayaktan da tedavi ettiğimiz oluyor. Ve ayaktan da işte yüksek basınçlı oksijen tedavisine falan gönderiyoruz. O yüzden genelde bir hafta 10 gün oluyor. Duymak güzeldir. Yani doğadaki güzel sesleri duymak, güzel müziği duymak, işte doğadaki kuş seslerini duymak ama bazen işinize gelmeyen şeyleri de duymamak iyidir.
Hocam ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere hocam. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.